Bizim bu toplantıyı gerçekleştirmemizin sebebi ayda bir de olsa tamamı olarak birbirimizi görmemiz, büyüyen gelişen Karaköprümüzü hizmet anlamında en iyi seviyeye çıkarmak, insanların bizden beklentilerini en iyi şekilde karşılamak ve Karaköprü için varsa eksiklerimiz bunu burada dile getirip en iyi performansla hak ettiğimiz yere Karaköprü'yü taşımak. Çünkü Karaköprü Belediyesi denilince şuradaki personelin tamamı bu işin içine girmiş oluyor. on altı Nisan gibi bir referandum süreci var. Bu referandum süreci bizim için çok önemli. Bizim önce bu referandumu, bu halk oylamasını kendi personelimize doğru bir şekilde anlatmamız gerekiyor ki dışarıdaki halka bunu en iyi şekilde anlatıp doğru olan neyse onu söylememiz gerekiyor. Şimdi bu referandum bizim için niye önemli? on altı Nisan'daki referandum bizim Türkiye'mizin önünü açan bir yeni bir sisteme Türkiye'nin geçişi. Türkiye'nin ilerlemesini, gelişmesini, büyümesini ve en önemlisi istikrarını kapatan bir sistem. Bu millet ecdadınız, dedeniz, babanız doğru olan neyse ona vermiş. İnandığı insana tek başına iktidarı kurma şansını vermiş. Akabinde darbelerle onu da indirmişler. bin dokuz yüz altmış darbesi bunun göstergesi, bin dokuz yüz seksen darbesi bunun göstergesi, yetmiş bir muhtırası bunun göstergesi, yirmi sekiz Şubat süreci bunun göstergesi. Biz özgür irademizle oy verdiğimiz insanlar bizi iyisiyle kötüsüyle beş yıl boyunca yönetsin. Biz bunu istiyoruz. Türkiye'deki yeni sistem bizim Türkiye'yi, bizim bu Anadolu'yu alakadar eden bir durumsa, bu bizim kendi meselemizse, Avrupa ne oluyor? Hollanda ne oluyor? Almanya ne oluyor? İsviçre ne oluyor? Bunu sorgulamak lazım. Eğer bunlar orada hayır çıkmasını istiyorlarsa biz de bağıra bağıra evet dememiz lazım diye düşünüyorum. Bugün hiçbir zaman Türkiye'nin büyümesini istemeyen zihniyet bugün hayır çıkmasını istiyor. Ha niye istiyor biliyor musunuz? Bu yeni sistemle birlikte bizler aldığımız kararlarda önümüz sıkanmadan beş yıl boyunca bu ülkede istikrar sağlanacak ve hizmetler durmadan devam edecek diye bunlar bunun olmasını istemiyorlar.
Yani Adnan Menderes döneminde on yıl boyunca bir istikrar sağlandı. Bunu kabul etmediler. Darbe yaptılar, Adnan Menderes'i astılar. Tekrar ben hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Sizlere Karaköprü'ye verdiğiniz hizmet için teşekkür etmek istiyorum. Şimdi bu yasanın geçebilmesi için yüzde elli artı bir oya ihtiyaç var. O elli tamam, biri buradaki hepimizin oyu. Herkesin oyu o bir oy. O bir oy olmadan bu yasa değişikliği halk oylamasından geçemez. Hepimiz o artı biri kendi oyumuz sayalım ve yine eşimizin oyu sayalım, çocuklarımızın oyu sayalım, en yakınımızın oyu sayalım. O gün hem sandığa gidelim hem de bu on dört yılda yapılan hizmetleri göz önüne alalım. Bir de on dört yıl öncesi Cumhuriyet'in kuruluşundan iki bin ikiye kadar yapılan hizmetleri böyle bir gözümüzün önüne getirelim. Elimizi de vicdanımıza atalım ve oyumuzu kullanalım.
Tabii belediyecilik bir takım oyunudur. Yani başarı hiçbir zaman tek başına bir belediye başkanının işi değildir. Ve ondan sonra Metin Başkanımız geldi ve yine çok başarılısınız. Sizi tebrik ediyorum. Bir, bir alışkanlık, bir defa fiziki anlamda yapmış olduğunuz bütün çalışmalardan dolayı başta Sayın Başkan olmak üzere hepinizi yürekten kutluyorum. Bunun için bu işleri, belediyeciliği e, çok iyi yaptığınıza inanıyorum. Nereden inanıyorum? Şehri görüyorum, Karaköprü'de yaşıyorum, Metin Başkan'ın başarısına bakıyorum. Dışarıda Metin Başkan'la ilgili söylenenlere bakıyorum. Bunu mesela e, bir e, temizlik işçisi arkadaşımızı söyleye, söylemez kimse. Ama der ki Karaköprü çok temiz. Ama esas kahraman da o, o temizliği yapan benim arkadaşımdır. Başkanımız da Karaköprü her geçen gün daha iyiye gidecektir. Ve bu konuda e, başkanım on yıl dedi ama yani çok kısa bir zamanda tecrübesi beni geçmiş durumda. Onu da ayrıca teşekkür ediyorum. Bir alkış istiyorum. Şimdi on altı Nisan gerçekten bir AK Parti meselesi inanın değil. Ben bir AK Parti milletvekili olarak veya bir AK Partili kardeşiniz olarak konuşmuyorum. İçinizde benim çalışma arkadaşlarımı da görüyorum. Beni çok iyi tanırlar. İnanmadığım bir şey söylemem. on yıl belediye başkanlığı yaptım. Yani bir hastanede iki başhekim olmaz. Bir mahallede iki tane muhtar olmaz. Bir Karaköprü Belediyesi'nde iki tane belediye başkanı olmaz. Yönetim şekli böyledir ya. Yönetimde iki kişi olduğu zaman orada başarısızlık olur. Esasında mesele bizden sonra, Tayyip Bey'den sonra, AK Parti'den sonra ne olacağı meselesidir. on dört ayda bir hükümet değişiyor. Peki o hükümetin Liderine, başbakanına etki etmek kolay mıdır, değil midir? Çok kolaydır. Ya bizi aynen Mısır gibi yönetecekler veya biz halkın seçmiş olduğu liderlerle bağımsız bir ülke haline geleceğiz. Bu kararı on altı Nisan'da Allah'ın izniyle sizler vereceksiniz. Sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum ve bu beraberliği sağlayan Sayın Başkanımıza ve ilçe başkanımıza da yürekten teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.